Hanım günaydın. Merhaba.
Merhaba.
Efendim başınız sağ olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz diyeceğim ama.
Valla işte yani çok <clears throat> ani oldu. Çok da genç yaşında eniştemi kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
69 yaşındaydı. Benim de ikinci babam gibi olduğu için onun için çok kıymetli. Hepimiz için ailecek. O sebeple çok üzüntü duyduk. <clears throat> Çok çok üzüntü duyduk. Olay da açıkça söylemek gerekirse iki kez akciğerlerinden kanser rahatsızlığı vardı. Ameliyat geçirmişti ve de gayet sağ salim kalkmıştı. Hani böyle denir ya, denizde yüzdü, derede boğuldu gibi bir şey oldu. Üşütme sebebiyle C vitamini alerjisi oluştu vücudunda. Ve maalesef o alerji sonucu dili şiştiği için boğazını tıkayıp nefes alamadı ve nefes alamama sebebiyle de beynine oksijen gitmedi. Bu yüzden de 4-5 gün içinde vefat etti.
İkinci babam dediniz, sizi de zaten derinden sarsmış bu durum.
Hepimiz de öyle.
Evet, ülke evet.
Oğullarını, beni, ablamı, bütün ailecek kendi ailesini. Çok da iyi bir insan olunca bende de çok fazla emeği olması sebebiyle çok üzüntü duyduk. Çok üzüntü duyduk.
Peki. Efendim Amerika'dan döndünüz, proje için döndünüz, tekrar dönecek misiniz böyle?
Böyle. Ben bu kadar konuşayım, teşekkür edeyim.
Bu kadar mı diyorsunuz?
Olur mu size?
Peki, peki.
Çok
Başınız
Arkada kapı
teşekkürler.
sağ olsun
var.
Sağ olun.
tekrar. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Arkada kapı var.
Bilmiyor mu acaba?